Değerli dostlar, Ayvalık'tan size bugün de merhaba. yirmi altı Eylül'de iki bin yirmi dört yılında Ayvalık'tan müthiş bir hava ve müthiş bir görselle sizi karşılıyorum. Bu sene bir üç Kasım arasında özellikle Ayvalık Zeytin Hasat ve Turizm Festivali'ni yapıyoruz. Onu belirtmek isterim. Çamlık seksen yedi Otel olarak bizim bir tur paketimiz var. bir ve üç Kasım'da paket program sunuyoruz arkadaşlar. Bu paket programda neler var? Cuma giriş, pazar çıkış şeklinde. Ee, otele geldiğiniz zaman Cuma günü sizi meydana götürüyoruz. Ayvalık meydanda esnaf ziyareti ve Ayvalık Zeytin Hasat Festivali'nin başlangıcı ile beraber Zeytin Pazarı, e, ondan sonra Zeytin Müzesi'ni gezmeye götürüyoruz. Öğlen yemeğimizi yiyoruz ve daha sonra akşam Rakı Balık Ayvalık kitabının yazarı Arzu Acıroğlu'nun bize özel hazırlayacağı bir menüyle akşam yemeğimizi fasıl eşliğinde otelimizde yiyoruz. Unutulmuş Rum mezeleriyle. Evet, altını çiziyorum. Unutulmuş Rum mezeleriyle çok keyifli bir yemek yiyeceğiz. Ertesi gün Özgün'ün tesislerine gidiyoruz. Traktörlere biniyoruz sabah saatlerinde ve tarlaya gidiyoruz. Kendi zeytin hasatımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bize verilen özel poşular ve elimizde sepetlerimizle ismimizin yazdığı. Orada köylü kadınların bize sunacağı ateş yakıcı ateşlerle beraber yapacakları kahvaltılar, çaylar eşliğinde kahvaltımızı ediyoruz. Daha sonra topladığımız zeytinlerimizi getiriyoruz. Özgün fabrikasında sıkıyoruz ve duyusal analiz nasıl yapılır, iyi zeytinyağı nedir, kötü zeytinyağı nasıl olur, bunların anlatımını, öğretimini görüyoruz. Yaklaşık üç buçuk dört saatlik bir workshopumuz oluyor. Daha sonra yemeklerimizi yiyip tekrar Ayvalık Meydan'da etkinliklerimize, meydandaki konserlere ve etkinliklere katılıyoruz. Akşam yemeğimiz yine otelimizde aynı şekilde çok keyifli bir ortamda. Ertesi günde sabah kahvaltıdan sonra, bu arada her sabah yogamız var. Ücretsiz olarak misafirlerimize, otelde konaklayan misafirlerimize sabah yogamız, e, nefesimiz ve bunlarla ilgili sabah küçük turlarımız, yürüyüşlerimiz olacak otelin arkasındaki orman yolunda. Pazar günü son gün check-out etmeden önce sizleri, e, Koç Müzesi'nde yapmayı planladığımız Kırmızı Mercan sergisine götürmek istiyoruz. Ve panellerimiz var. Arzu eden bu panellere de katılabiliyor. Turizm panelleri, zeytin, zeytinyağı panellerimiz var. Ve bu panellerden sonra da arzu edene Kırmızı Mercan dalışına götürüyoruz. Dalışa gitmek istemeyenler de Ayvalık'ta kültür rotasına katılıyorlar. Ayvalık'ın içinde, Ayvalık merkezde Macaron Caddesi'nden başlayıp Ayvalık'ı tavaf ediyoruz. Daha sonra Küçükköy ve Cunda ziyaretlerimizi de yapıyoruz. Böylelikle pazar akşamüstü gibi, e, otelden ayrılışa kadar süren bir tur paketi.
Evet, bu tur paketini E T S Jolly Tur ve Tatil Budur'da bulabilirsiniz. Onlarla beraber pazarlıyoruz. E, aynı zamanda bizim sitemizden de bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli bir gün diliyorum. bir üç Kasım Zeytin Hasat Festivali'nde, Zeytin Hasat ve Turizm Festivali'nde sizleri de aramızda görmek için bekliyorum.